Merhaba. on Ekim iki bin yirmi beş Cuma, Bursa Yarış Programı ile sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlere dokuz koşulu Bursa programının sadece ikinci altılısını yorumlayacağız. Bursa programındaki ilk altılı yorumlarımız ve İstanbul programındaki tüm koşu yorumlarımız, yarış günü WhatsApp üyelerine gönderilecektir. Detaylı analizlerimizi izlerken beğeni yapmayı ihmal etmeyelim. Şimdi dilerseniz çok fazla beklemeden Bursa yorumlarımıza başlayalım. Dördüncü koşu. dört ve yukarı yaşlı Arap atlarının katılacağı, handikap yirmi bir yarış, bin dört yüz metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda ilk şansı on iki numaralı Ervanur'a verelim. Handikap puanından dolayı muhtemelen hafife alınacak ve A G F oranlarında alt sıralarda kendine yer bulacak. Ama bizce yazmayanlara cezayı kesebilecek kapasitede bir isim. Bu koşuda ağır bir tempo olacağını belirtelim. Ervanur süratli tempoda liderliği alabilen bir isim. Süratli bir rakibi olsa bile düzlüğe kolay kolay kesmeyen ve birincilik mücadelesinde olan bir kısrak. Bugün daha ağır tempoda liderliği alacağını düşünüyoruz. Son düzlükte biraz avans alabilirse bu rakiplere rahatlıkla direnebilir. Kilo avantajı ve ağır tempodan dolayı biz kazanma şansını yüksek görüyoruz. Yıldızlı Bülten takipçilerinin ilk sıradan yazmalarını öneriyoruz. on bir numaralı Prenses'ti, karakterini çok sevmediğimiz bir isimdir. Lehine şartlarda beklentinin çok altında koşarken, aleyhine şartlarda içine İngiliz atı kaçmış gibi koşuyor. Son yarışında çimden dönen kum pistte start almıştı. Çok ağır geçen tempoda en geride yarışı takip etmişti. Son düzlükte aralardan yol bularak çıkıp çok rahat bir şekilde öndeki atları yakaladı ve fotoda yarışı kazandı. Kısa vade bir yarışta ciddi rakipleri böylesine kolay geçişi dikkat çekiciydi. Ayrıca temponun ağır geçtiğini de tekrar belirtelim. Bu forma ve bu güce sahip bir atın bugün de şanslı olabileceğini söyleyebiliriz. Tabi canı isterse iyi koşacaktır. Kuponlarda olsun.
yedi numaralı Maden Dağı bu şartları sever. Bu pisti bu mesafeyi de zaman zaman çok koşuyor. Önceki günden kalan hafif yağıştan dolayı pist biraz nemli kalırsa daha çok koşacaktır. Maden Dağı bu anlamda mutlaka kuponlarda olması gerekir. altı numaralı Havzalı ise çok sevmediğimiz bir isim ama bu aralar çok formda ve bu mesafeyi de iyi koşuyor. Kendini fotoya atabilecek durumda. Sağlam kuponlarda olmasında fayda vardır. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, on iki, on bir, yedi, altı şeklinde oldu. Evet, biraz sürpriz bir başlangıç oldu ama güvenmeyenler A G F tablosunda üst sıralarda tuttukları isimleri kuponuna ekleyebilirler. beşinci koşu. üç yaşlı Arap atlarının katılacağı, maiden yarış, bin üç yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda uzun süre maiden kalacak birçok isim var. İyi koşup üst sıralarda tutunmaya çalışacaklar. Onları da mecburen yazacağız ama ön plana alacağımız farklı bir isim var. on dört numaralı Siyah Kuş hayatının ilk yarışında çim pistte süratli tempoda koştu. Liderliği almadı ama o tempoda öndeki mücadelede biraz yıprandı. Düzlüğün son metrelerinde ise düşen temposu ile ikinciliği de kaybedip üçüncü olarak yarışı bitirdi. Bu kısrağın kumu çok koşacağını düşünüyoruz. Bu koşuda belirgin bir tempo atı yok. Yani iyi çıkıp doldurarak gelirse liderliği bile alabilir. Son yarışına göre biraz daha ağır tempoda önde yer alırsa bizce kazanacaktır. Net favorimizdir. Bu kısrak beklediğimiz gibi koşamazsa işler karışacak. Yarışlarını diğer rakiplerine göre biraz daha beğendiğimiz isimler var. Bir numaralı Tantarık iyi koşup kazanamıyor ama yazmasan olmaz türden bir isim. üç numaralı Afşar Bey'in önceki ayrışı çok iyiydi. Mir Bilgin idaresinde bugün de yazalım. on bir numaralı Oğuz Bey'in sentetikteki son yarışı fena değil. Bugün de üst sıraları zorlayabilir. dokuz numaralı King Gökçe'de takı değişikliği var. Bu tayda denemeler yapılıyor. Yazalım ve takibe alalım. İlk yarışına çıkacak olan yedi numaralı Cihan Şah'ı da tüm kuponlarda olsun. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, on dört, bir, üç, on bir, dokuz, yedi şeklinde oldu.
Altıncı koşu. dört ve yukarı yaşlı Arap atlarının katılacağı, kısa vade sekiz yarış, bin dört yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda süratli bir tempo olacak ama temponun çok fazla önemi yok. Sprinter isimler ağır kilolu atlar. on bir numaralı Ulu Arat daha önce bu mesafede çok süratli rakiplerinin olduğu yarışta bile kazanmıştı. Bugün de rahatlıkla liderliği alabilir. Hulki, Power of Quattro ve Tuncer yakın takip edecek ama bunlara aldırış etmeden çık bitir yarışı yapabilir. Bizim net favorimizdir. Sprinter isimlerden iki numaralı Altıntepe'yi ve önlere yakın gidip etkili düzlük sprinti yapabilen üç numaralı Bay Taylan'ı da rakip olarak yazabiliriz. Bu koşuda üç ismi yeterli gördük. Rakamsal sıralamamız on bir, iki, üç şeklinde oldu. yedinci koşu. dört yaşlı Arap atlarının katılacağı, kısa vade yedi yarış, bin dokuz yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda ilk şansı bir numaralı Aklımcan'a verelim. Uzunu iyi koşan bir isim ve dinçlik yarışlarını da çok iyi yapıyor. Bizce liderliği Safterunoğlu'na verse bile ağır tempoda götüreceği yarışta kazanan olabilir. İlk sıradan yazalım. üç numaralı Köycü Bey bazen çok iyi koşuyor ama beklenti olduğunda aynı performansı gösteremiyor. Bugün favori çıkacak olmasından dolayı ikinci sıraya aldık. iki numaralı Akmer için Bursa'da ilk yarışı olacak ama buraya iddialı geliyor. Bugün yazalım ve en ufak kuponlarda bile ihmal etmeyelim. beş numaralı Bakababa, altı numaralı Barbuda ve yedi numaralı El Furat'ta iyi koşmasını beklediğimiz isimlerdir. Bu zor koşuda onları da yazıp altı at ile burayı geçmeye çalışalım. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız bir, üç, iki, beş, altı, yedi şeklinde oldu. sekizinci koşu. üç yaşlı İngiliz atlarının katılacağı, şartlı üç yarış, iki bin metre çim pistte koşulacaktır.
bir numaralı Crimean Fiddle son yarışında güzel bir birincilik elde etti. Ama aynı yarışta ikinci olan dört numaralı Mai Icarus ve o yarışın dördüncüsü olan yedi numaralı Great Design'de fotoya çok diri girdiler. Yani bugün kilo farkları da olduğu için bu üçlüyü ayrımsız yazalım. iki numaralı Private Jet ara sonrası yarış gördü. Uzun çimi çok koşan bir isim olduğunu belirtelim. Dişi bir isim ama buradaki erken rakiplerine diş geçirebilecek seviyededir. İhmal etmeyelim. altı numaralı Sarabent ise bugün uygun grupta Mir Bilgin idaresinde yazılmayı hak eden bir kısrak. Son sıradan da olsa kuponlara sığdıralım. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız bir, dört, yedi, iki, altı şeklinde oldu. dokuzuncu koşu. üç yaşlı dişi Arap atlarının katılacağı, handikap on beş yarış, bin beş yüz metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuyu yedi numaralı Deniz Adası ve diğerleri diye ayırdık. Koştukça farklılaşan bu isim, uzayan mesafede biraz daha iyi bir performans gösterecektir. Koşarak form tuttuğunu söyleyebiliriz. Bugün Mir Bilgin idaresinde bu yarışa hedefli katılıyor. Son yarışında Harese isimli rakibine geçildi ama bizce çok iyi koştu. Bugün biraz daha uzayan mesafede önlere yakın konumlanacak ve etkili düzlük sprinti ile bizce kazanacaktır. Günün son koşusunda biraz riskli gözükse de yedi numaralı Deniz Adası'nı banko olarak öneriyoruz. Bursa yorumlarımız bu kadar. Beğeni yapan herkese teşekkür ederiz. Yorumlarımız yayımlandığı anda haberdar olmak isterseniz kanalımızı takip ediniz. Kanala abone ol butonuna tıklamak ücretsizdir. Size faydası olur. WhatsApp numaramız sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dörttür. Yarış günü saat on gibi tüm yorumlar ve şablonlar WhatsApp üyelerine gönderiliyor. Şimdiden herkese bol şans dileriz.